Hepinize cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. CapCut'ta TikTok için fotoğraf akımı nasıl yapılır onu göstereceğim. Her şeyden önce arkadaşlar 581 abone olduk. Hepinizi çok çok seviyorum. 1000 abone olursak çok iyi olur. Arkadaşlar TikTok fotoğraf akımı videosunu paylaşmıştım galiba. Bazı dostlarımız yapamamış. Şimdi daha ayrıntılı bir şekilde anlatmak istiyorum. Her şeyden önce CapCut uygulamamıza giriyoruz. Yeni projeye diyoruz. Ve burada en başta bir video seçmemiz lazım arkadaşlar. Ben hemen şu videoyu seçeyim. Fark etmez artık, o da sizin zevkinize kalmış bir şey. Sonra fotoğraflara geliyoruz millet. Buradan fotoğraf seçmeniz gerek. Ben hemen fotoğrafları seçip geliyorum. Millet, evet fotoğraflarımızı seçtik. En başta bir video. Sonra 6-7 tane fotoğraf seçiyoruz. Yükleniyor şu anda. Evet, yüklendi ve şu hal aldı. Fotoğraflar zaten sessiz. En başta bu CapCut'u siliyoruz. Evet. Ayrıntılı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. İlk önce bu videomuzun üstüne basıyoruz. Şuna değil de aşağıda ses ekranın üstündeki videoya basıyoruz. Şu, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar en başta bunun sesini kısmamız gerek. O yüzden burada ses düzeyi var. Onu full kısalım. Ve arkadaşlar ilk önce bir müzik belirlemeniz gerek. Vuruşlu bir müzik lazım. Onun için arkadaşlar direkt en solda en aşağıda diğer tarafa gitmeniz gerekiyor. Sese basıyorsunuz, seslere basıyorsunuz ve en sağda sesleriniz var. Ona basıp videodan sesi çıkara basacaksınız. Artık buradan istediğiniz videonun istediğiniz sesi çıkarabilirsiniz.
Bir insana devamlı aynı iyiliği yap.
Arkadaşlar benim seslerim bunlar.
Beni öldürmek belki mümkündür.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu seçeceğim. Pardon. Şunu seçiyorum millet. Sedat Peker.
Beni öldürmek belki mümkündür.
Arkadaşlar araba yerine kadar müzik patladı ya.
Ama beni küçültmek asla mümkün değildir.
Tam da müzik burada patlıyor. O yüzden böyle basıyoruz. Videonun üstüne basıp böyle basıyoruz. Şu araba videosunu artık silebiliriz. Çünkü direkt patlama yerinde şu videoya, şu fotoğrafa gelecek. Arkadaşlar fotoğrafın güzel çıkması için fotoğrafı bir kere basıp yaklaştırmamız gerekiyor. Bunlara da aynı şekil. Bu kalsın. Çünkü videomuz biraz, fotoğrafımız biraz küçük. Şuna da yapalım. Bunları yapıyoruz ki daha güzel bir şey alalım. Kalite alalım. Şunu da aynı şekilde yapıyoruz. Buna da basıyoruz. Çeviremedim. Evet arkadaşlar, şuna da basıyoruz.
Şunu da yaptık. Şunu da yapalım. Şunu öylesine koydum. Az olmaması için fotoğraf bulamadım. Evet arkadaşlar, hepsini yaptık. Şimdi dinleyelim.
Beni öldürmek belki mümkündür. Ama beni küçültmek asla mümkün değildir.
Bir saniye. Tam yine patlama yerinde yine bölüyoruz ve şunu siliyoruz. Şöyle, yani her vuruş yerinde bir anda diğer fotoğrafa geçmeli. Anladınız galiba. Mesela şurada da patlıyor. Yine bölüyoruz ve bunu siliyoruz. Şurada da aynı şey. Şurada da yine vuruş oluyor. Yine bölüyoruz. Yine şu sondakini siliyoruz. Aynen burada da var. Şunu da siliyoruz. Ve burada müzik bitiyor. O zaman bunlara gerek kalmadı millet. Şunu da bölelim ve silelim. Evet arkadaşlar, hepsinin saniyelerini söylüyorum da farklı. Bu 1.9. Önce şunu biraz açalım. 6 saniyesi, 5 saniyesi, 1.7, 1.5 ve 9. Şimdi arkadaşlar animasyon eklememiz gerekiyor. İlk videoya hemen üstüne tıklayıp direkt yani aşağıda video çizgisinin üstüne basıp animasyona basmamız gerek. İç dış önermem. Komboya basarsanız daha güzel şeyler bulabilirsiniz. Arkadaşlar sollarda ben beğenmiyorum ama sağa boz, sola boz falan benim için çok güzel.
Beni öldürmek belki mümkündür.
Mesela sola boza bastım.
Ama beni küçültmek asla mümkün değildir.
Şimdi bu bitti. Şimdi ikinci fotoğrafımızın ilk fotoğrafımızın üstüne basıyoruz. Ve animasyona basıyoruz millet. Video kayıtta. Bastık, komboya yine basıyoruz. Bu sefer sola boza basacağız millet. Ben size bunları öğretiyorum ama burada binlerce, bin değil de yüzlerce şey var. Artık onu da siz ekleyebilirsiniz. Mesela sağa bozu yaptık. Hemen sonra sola boz koyacağız. Mesela böyle olacak bu sefer. Aynen öyle devam ediyoruz. Şöyle. Arkadaşlar evden ses geliyor da kusura bakmayın. <laughs> Kulaklık bulamadım. Evet baba. Baş. İyi. Kusura bakmayın millet. <laughs> Her neyse. <laughs> Sola boza devam ediyoruz. Bu ne oldu? Küp oldu, olmadı. Bunu saraç yapalım hatta. Şunu da saraç yapalım. Ama saraç 2 yapalım. Veya 1. Bir saniye. Yine bulmamız gerek. İşte. Ya o değilmiş. Üst parça değil. Saraç 2. Bu kaç? Bu 2, bu 1 olsun o zaman. Şöyle olacak.
Ve en sonda da sola boz millet. Ayrıntılı bir şekilde anlatmak istedim. Bir de ses geldiyse, güzel anlatamadıysam çok özür dilerim. Elimden bu geliyor. Maalesef 2 gündür köyde olduğum için elektrikler gidip geliyor. Size güzel bir şekilde anlatamıyorum. Mesela salla olsun. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu izleyelim. Gördüğünüz gibi animasyonları ekledik. Her şeyi yaptık. Müziği de ekledim.
Beni öldürmek belki mümkündür. Ama beni küçültmek asla mümkün değildir.
Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Eğer bu sesi istiyorsanız,
Beni öldürmek
Sedat Peker sesini istiyorsanız, şu anda benim kullandığım sesi isteyen varsa Instagram'ım biyografiye koyacağım.
ama
Yani biyografi dediğim açıklamaya koyacağım millet. İsterseniz bana oradan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Oradan da ben de size yollayabilirim. Arkadaşlar hepinizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar 1000 abone olmak için lütfen abone olalım. 1000 abone olursak yeni videolar atmaya çalışacağım.
beni öldür.
Her gün bir video atmaya çalışıyorum. Umarım yararlı olmuştur. Hepinizi öpüyorum. İyi akşamlar. Bye.